Halit Doğan'ın e, Çarşamba'daki çalışmalarını da biliyorum. Yani o bakımdan da başarılı, çalışkan olduğuna şey yapıyorum. Tramvaylar getirmiş bir şeydir. Bu ülke böyle kalkınır.
Gayet iyi değerlendiriyorum. Biraz yavaş başladı ama umarım ki devamı güzel olur.
Şu an için iyi, fena değil. Ya her şeyden önce Samsun'un çocuğu. Yani en azından derdini anlatabiliyorlar vatandaş. Şu an için iyi yani.
Çok güzel çalışıyor. Çalışmaları Allah razı olsun. İyi bir başkan. İyi. Fena değil, çok güzel. Çalışması iyi. Yol kaldırım çalışmalarında, yol çalışmalarında, düzenlemede, genel düzenlemede iyi çalışmaları güzel.
Benim partimden olmamasına rağmen tebrik ediyorum. Kendisi iyi işler çıkartıyor. Gözle görünür şeyleri var. Yollarda görüyorum, parklarda görüyorum. Yağmurda, karda, mücadelede de gördüm kendisini. Kendisini tanımıyorum ama çalışmasını beğeniyorum.
Genel olarak iyi gidiyor.
Halka tabana indi. Özellikle sosyal mecralarda, kafelerde olsun, sıcak yüzü olsun. Bayağı bir şey yaptı, tesir etti. Özellikle kafeler, kafelerin ucuz olması, petek mesela çok önemli. Talepleri alış şekli çok güzel.
İyi herhalde çalışmaları ya, bilemiyorum ben şimdi. Araba alayım ondan sonra yok raylı sistem getiriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Çalışmalar oluyor genelde herhalde.
Hiç iyi değil. Bir şey yapmadı ki, niye gireyim? Yani çalışma Samsun bir şey yapmadı ki. Bırakılmış şeyleri yürütüyor olduğu gibi.
Fena değil yani.
Bence iyi. Parklarımızı yaptı. Mesela tuvaletleri bedava, adamın cebinde parası ol, olmaz gidiyor rahatça tuvaletlere baktı, temizliğini yaptırıyor. Bunlar güzel bir şeyler halk için.
Çok iyi, çok iyi. Güzel çalışmaları var.
Gayet bir güzel çalışması var yani. Otobüsler olsun mesela yenileniyor. Tramvay geliyor yeni.
Mert Irmağı'nı Temizliyor, bir şeyler yapacak.
temizlese.
Ya şu anda fena değil. Öyle tahmin ediyorum.
İyi değerlendiriyorum. Benim için iyi.
Şu anki çalışmalarından memnunuz yani. Mesela ulaşımda, ulaşım, altyapı çalışmaları mükemmel başladı şu anda.
E, güzel. O tuvaletlerden alınan paraları almıyordu bu. Onlardan çok memnun kaldım.
Ben memnunum. Her şeyinden memnunum. Yardımından, iş bakımından, her yönünden Allah bin kere razı olsun.
Ya benim işim değişmiyor. Benim için iyi. Ben için memnunum.
Ali Doğan adam gibi adamdır. Her, her türlü çalışmasını beğeniyorum.
İyi görüyorum. Ben gerçi şey etmiyorum ama bana göre iyi görüyorum. Mesela örneğin bir yerde mesela bazen tuvaletleri bile parasız yaptığını duyuyorum.
Halit Doğan on numara adamdır, on numara. Ben her çalışmasını beğeniyorum.
Ben iyi bulmuyorum. Yani hizmetlerini göremiyorum hiçbir şey.
Vallahi sahildeki temizlikler özellikle çok hoşuma gidiyor. Sahilde lavabolar falan şeyler, V C'ler ücretsiz oldu. Gayet iyi.
Beğeniyorum. Tuvaletler falan, oturma yerleri, o yerleri güzel yaptı yani. O yönlerden saygı duyuyorum.